Özellikle yaz aylarında vücudun terle kaybettiği suyu telafi etmek gerekiyor. Uzmanlar gün içinde tüketildiği gibi geceleri de su içilmesi gerektiğini vurguluyor. Yatmadan önce tüketilen su kaliteli uyumamızı sağlıyor.
Akşamları yatmadan su içer misiniz?
Evet, içiyorum ve e, hem de elma sirkeli olarak su içiyorum.
Yatmadan önce içiyorum tabii. Daha rahat uyku uyuduğumu hissediyorum.
Gündüz olduğu gibi gece de su tüketimi önemli. Yatmadan önce bir bardak su içilmesi öneriliyor. Uzmanlar suyun uyku kalitesini artırdığını vurguluyor.
Biz uyusak bile metabolizmamız metabolik olarak çalışmaya devam etmektedir. Bu yüzden hücre içerisine girilen hücre içi ve hücre dışı sıvı miktarlarının dengesi bizim için çok önemlidir.
Ben sabah kahvaltıdan önce içiyorum. Yatmadan önce de içiyorum. Suyu içiyorum.
Faydasını görüyor musunuz?
Şu, vallahi görüyorum.
Vücuttaki su kaybı bunaltıcı sıcaklarda daha da artıyor. Susuzluk yorgunluk hissi veriyor. Gün sonunda halsizlik yaşamamak için bol su içilmesi tavsiye ediliyor.
Su tüketimimizi yeteri miktarda aldığımızda hidrasyon oluşur. Kan e, dolaşımı düzenlenir. Baktığımızda oksijen satürasyonu artar ve aynı zamanda da uyku kalitesinde de kas iskelet sistemi de rahatlamış olur. Bu anlamda da uyku kalitemizi daha da artırırız.
Su içmeye dikkat ediyorum. Günlük hayatımda da gece yatmadan önce de tüketiyorum.
Geceleri uyku esnasında terlemeye bağlı su kaybımız çok oluyor. O yüzden bir bardak su ben mutlaka içiyorum.
Ancak gece su tüketiminde aşırıya kaçmamak gerekiyor.
Yatmadan bir saat önce mutlaka iki yüz mililitre su tüketimi öneriyoruz. Dehidratasyon problemi oluşmaz ve gün içerisinde kalktığımızda da kendimizi ağız kuruluğuyla, baş ağrısıyla ya da halsizlikle uyanmamış oluruz.
Uzmanlar soğuk değil ılık su içilmesi uyarısında da bulunuyor.